Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün Knight Online'da oyun içerisinde GB kasabileceğiniz farklı bir alternatif bir yol sunmaya çalışacağım sizlere. Belki bir değişiklik olur sizin için, ne bileyim, yeni bir fikir uyandırır sizde. Şimdi oyunda biliyorsunuz farm yapmak her geçen gün pahalılaşıyor. Memlekette dolar arttığı için, cash de dolara bağlı olduğu için cash fiyatı artıyor. Otomatikman maliyetler artıyor. Yani gün içerisinde kastığınız GB'den aslında sürekli kaybınız oluyor. Atıyorum her gün 1 GB sabit kasıyorsunuz diyelim. Ama bu 1 GB'nin geçen ay günlük atıyorum 30 M'i masraftı. Bu ay 40 M'i masraf gibi. Hal böyle olunca oyunda farm atmak zorlaşıyor. Zaten slotlar bir hayli kapalı. Yani sürekli slotlardaki nakit getirisi azaltılıyor. Drop düşürülüyor. GB'nin de yüksek tutulması adına böyle bir şey yapılması gerekiyor. Yani her geçen gün işin şey tarafı, hani özeti, her geçen gün oyunda farm yapmak zorlaşıyor. Şimdi ben sizin için bir tane bir liste hazırladım abi. Girdim siteden tek tek ürünlerin fiyatlarına baktım. Burada benim eksiğim, hatam olmuş olabilir. Siz yaptığınız farma göre, takıldığınız slota göre masraflarınız değişebilir. Ama ben bir ayda elle farm yapan bir karakterin ve AFK farm yapan, yani Urukai'de şurada burada farm yapan bir karakterin ortalama aldığı pus malzemelerine göre aylık masrafını hesapladım abi. Elle farm karakterinde DC Premium, Peri, HP, MP Maestro, VIP, bir tane Magic Bag, Wing, Minerva paket ve Patos koydum abi. Böyle bir pusta karakterin 5803 cash harcıyor. İki tane 3200 cash çektik. Ne oldu? 1040 lira. GG. AFK Farm'da DC Premium, Pet, Yeşil Peri, HP Maestro, MP Maestro, 2x Magic Bag koydum bunda. VIP K, 30 tane Jenny, 10 tane de Jenny Hammer koydum ki başında durup elle biraz da bastığınızı düşünerek. Böyle yapınca 9493 cash çıktı. O da 1563 lira yapıyor. Yani 3 tane 3200 cash demek. Ama masraflara baktığın zaman bugün en iyi slottan alabileceğin günlük bir aslında getiri AFK Farm'da, hani taş çatlasın 1 GB desen, hani masraflar dahil diyorum. 1 GB desen ayda yapar 30 GB. Bunu serverına göre hesapladığın zaman ortalama 100 lira diyelim. Hadi 3000 lira yapsın. Elektriğini, suyunu, hiçbir şeyini koymuyorum. Bunun zaten direkt dik yarısı senin oyun içerisindeki masrafına gidiyor. Değiyor mu? Gerisini siz düşünün. Değiyor mu, değmiyor mu? Elektrik, su, doğalgaz, internet faturası, Brazzers üyeliğinizi ödeyen birileri varsa evet, yaptığınız farm değer AFK farmda. Ama bu faturaları siz ödüyorsanız çok da kurtarıyor gibi değil.
Elle farm'a baktığımızda da orada da 1040 lira gibi bir masraf çıkartıyor. Tamam hadi elle farmda etkinliklere de girersin, farmda yaparsın. Orada biraz da istisnai bir durum var. Yani CZ'de takılırsın, Base'de takılırsın, Ardream'de takılırsın. Hani istisnai bir durum ama şaşmayan bir şey varsa burada masraf kısmıdır. İşte ne almazsın? Sen Minerva almazsın, Patos almazsın. Ama yine 3 aşağı 5 yukarı çıkacak olan masraf 800 olsun, 1000 olsun. Çok da bir hani kalem bir şey oynamayacak. Şimdi bu şartlar altında az bir miktar para kalıyor. Bu parayla aylık atıyorum kaç GB kalsın? 10 GB kalsın masrafların harici. Bu 10 GB'yi ben karaktere yatırıp item koymaya çalıştığım zaman 10 GB'ye gidip bir tane Legi 2 bile alamıyorum çarıma. Yani ayda bir parça takı bile koyamıyorum farmla. Ben ne yapabilirim? Şimdi burada yapılabilecek çok mantıklı bir şey var. Etkinlik farmı. Hemen kestirip atmayın abi. Etkinlik farmı ama nasıl bir etkinlik farmı? Şimdi herkes etkinliklerde ben JR'leri kaybediyorum, ben FT'leri tıklayamıyorum diye kestirip atıyor. Abi günlük etkinlikler ne varsa kovalamaya çalışacaksın. Artı bir karakter dizimi masrafından kurtulacaksın. İki, bu pus masraflarından kurtulacaksın. Etkinlik için sana ne gerekli? Bir tane Gold Premium, bir tane Mage, Drakileri yapmak için. <clears throat> Bir tane de <clears throat> nefes alamıyorum. Bir tane de abi Mage ihtiyacım var. Bu Mage ile de Drakilerini yaparsın. Hani ben sabırlı adamım dersen 3 tane 4 tane karakterden de Draki yaparsın. Yapanlar var. Kalkıp şimdi bir slotta ömrünü çürütmektense bir karakterle bir saat 3 tane Draki yapmak daha mantıklı. Ayrıca elle de farm yapıyorsan, Jenny ile de farm yapıyor olsan o seni bilgisayarın başına bağlayan bir şey. Ama etkinlikte böyle bir zorunluluğun yok. JR taş çatlasın yarım saat süren bir etkinlik. Hadi 45 dakika sürdü diyelim. 2 tane JR'den sabah ve gece girdiğini farz edelim, 1,5 saat gider. FT'ler yarım saat sürüyor. 1 saat. Ne yaptı? 2,5 saat yaptı. Günlük 3 tane bedava JR var. Pardon, BDV var. Bu BDV'leri en pahalı serverda 2 tane karakterin varsa bir Human bir Karus bedava bir şekilde tıklayabilirsin. 55-60 level arası karakterlerde. Bir tane Human'a koyarsın. Bir tane Karus'a koyarsın. Abi ikisinden hangi taraf kalabalıksa tık tık tıklarsın. Kutu ne kadar? 1M. Farzı misal atıyorum. Sirius'ta GB ne kadar? 120 lira. 1.2 lira bir tane kutu. 3 tane kutu. Hop tertemiz. 30 saniye sadece girdin tıkladın. 3 tane kutu aldın. Senin zaten istediğin ana karakterindeki server'a günlük 5M 3 tane bedava BDV'den sokuyorsun. Ve 1,5 dakikanı ayırarak yapıyorsun bunu.
Kaosları oynayıp oynamama durumunuza göre ve kaosa gelen cost durumuna göre dahil etmek istemiyorum. O tamamen sizin yeteneğinize bıraktığım bir konu. Ama kaoslara da günlük girip yine en kötü bir kırmızı kutu alsanız oradan da artıdır. 20 dakika süren bir şeydir. Taş çatlasın yani. Drakiler, işte etkinlikler vesaire falan saatini hesapladığımızda ortalama sizin 4 saat 5 saatinizi aktif bir şekilde harcayacağınız ama bir farmdan daha az vakit harcayacaksınız. İki, bir karakter dizmek için ekstra bir çaba sarf etmenize gerek yok. Çünkü ortalama bir karakterle mesela atıyorum Destan'da Mitril setini yaptığınız ki bedava biliyorsunuz Mitril seti yapmak Destan'da artı 7 Mitril set beleş. Günlük questleri yapıp yapıp bedavaya alabiliyorsun. Ki 7 Mitril set yeni serverda ne kadar pahalı siz biliyorsunuz. Yani Destan'da da iş görür. Ya bir mage için iş görür, bir okçu için iş görür. Aynı şekilde artı 7 quest, quest bow veya quest staff. Bunlar da yine magenin ve okçunun işini görebilecek şeyler. Bunlar da bedavaya geliyor oyundan. Tamam quest hadi bedavaya gelmiyor silah. Basmak için buz harcıyorsun, bir şey yapıyorsun ama elde ettikten sonra yani silah ekstra gidip de 1.5 GB, 2 GB, 3 GB, 5 GB para harcamıyorsun. Sadece takılarını çekiyorsun. Yavaş yavaş takı da koyarsın karakterini. Ama şu anki oyunun konjektüründe bu şekilde günlük etkinlikleri kovalamak ve günlük etkinlikler üzerinden farm yapmak, farm atmaktan, elle veya ceniyle farm atmaktan çok daha mantıklı ve çok daha az masraflı. Buraya bakıyorsun ayda birinde 1040 lira harcıyorsun, diğerinde 1560 lira harcıyorsun. Ötekine bakıyorsun bir tane gold premium çekmişsin, bir tane peri çekmişsin, bu kadar, başka bir masrafın yok. Ekstra bir şey almana gerek yok çünkü CZ'de farm atmıyorsun. Çünkü bir slotta oturup da farm atmıyorsun. Bu iki tane item yetiyor sana. Böyle bir farklı bir bakış açısı sunmak istedim sizlere. Umarım hani değişik bir fikir uyandırır kafanızda. Dediğim gibi burada farazi konuştum. Hani eksikler vardır, fazlalar vardır. Mutlaka hani burada yanlışım vardır. Ama 3 aşağı 5 yukarı sizler kendi serverınızdaki durumlara bakarak şu item pardon cash fiyatlarına bakarak yine bir hesap yapabilirsiniz kafanızda. Dediğim gibi büyük büyük oranda birçok arkadaşıma şey gelecektir bu. Daha mantıklı, daha makul gelecektir. Umarım dediğim gibi farklı bir bakış açısı uyandırmıştır sizlerde. Umarım işinize yarar bu video. Bu videoluk benden bu kadar. Öyle maratonda otururken böyle bir şey yapmak istiyordum zaten. Hani kısmet bugüneymiş. Oturdum hazırladım sizler için listesini. Eksikler varsa veya hatalarım varsa lütfen yorumlarda düzeltin. Tek yorumda düzeltin ki başa tutturayım direkt yorumunuzu.
Twitch yayınlarımıza katılmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir de küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum videoyu bitirmeden önce. Bir Facebook grubumuz var sayın arkadaşlar. Facebook grubumuzda eğer kendinize bir ekip arıyorsanız, yani oyunla alakalı paylaşımlarda bulunup Knight Online komünitesine Facebook'tan ulaşmak isterseniz bir Facebook grubumuz var. Ve burada item satışı, işte ne bileyim karakter satışı vesaire gibi de BynoGame'den olur, farklı siteden olur, ilanlarınızı falan paylaşabileceğiniz, diğer Knight Online oyuncularına ulaşabileceğiniz 2400 kişilik bir Twitch Mukmir grubumuz var Facebook'ta. Şöyle linkini de yorumlarda başa tuttururum. Katılmak isteyenler, çok pardon, katılmak isteyenler grubumuza girebilirler. Hoşça kalın, esen kalın. Görüşürüz. Bay bay.